Takvim Ergün Diler. Kemal Bey'in yolu. The Economist'ten Washington Post'a, Der Spiegel'den Bild'e, The Times'tan New York Times'a, Le Point'ten L'Express'e kadar her yerde on dört Mayıs seçimleri ya köşeleri ya manşetleri süslemeye devam ediyor. Bunun birçok nedeni var. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesi ve değişen dengeler ilk sıradaki yerini hala koruyor. Basınç altında kalan Avrupa'nın Amerika'ya rağmen yeni oyun kurması kaçınılmaz. İşte burada Rusya ile pek çok noktada yan yana duran Türkiye öne çıkmakta. Avrupa Birliği'nin geleceğinin yatırıldığı masada sandalyelerden biri de Ankara'nındı. Stratejik olarak Avrupa enerji sorununu Orta Doğu ile çözmeli. Ekonomisinin canlı kalmasını da Çin'le yapacağı işbirliğiyle sağlamalıydı. Zaten Çin'in en büyük ticaret ortağı Avrupa'ydı. İşte durum böyle olunca Avrupa Birliği'nin nereye adım atarsa atsın yolu Anadolu'dan geçmekteydi. Zorunluluktu bu. Coğrafya kaderse Avrupa Birliği Türkiye ile yürümeliydi. Bunun gerçekleşebilmesi için de iktidarın değişmesi şarttı. Yani küresel dengeleri değiştirecek adım, hamle, sonuç on dört Mayıs'ta sandıklardan çıkacaktı. Kemal Bey'in Batı medyasına verdiği bütün röportajlarda Avrupa ile Türkiye'nin çok yakınlaşacağı, birlikte yol yürüyeceği vurgusu yapılmaktaydı. Son derecede doğaldı bu. Kızacak, gücenecek bir şey de yoktu. Bakılması gereken nokta Türkiye'nin kimlerle, nereye, nasıl gideceği olmalıydı. Dün de buraya taşıdığım gibi C H P lideri Kılıçdaroğlu az izlenen ancak önemli bir video yayınladı. Hayatımın projesi diyerek Türkiye ve İpek Yolu'nu anlattı. Orta Koridor projesini tanıtan Kemal Bey, Türkiye'nin Türk dünyasıyla geç başlayan ama yavaş yavaş sağlıklı bir zemine oturmaya başlamış ilişkilerini arşa çıkaracak projedir bu. Tarihi İpek Yolu'nu canlandıracağız. Yani Türkiye'yi Çin'e bağlayacağız. Hızlı yeni bir ticaret ve taşıma koridoru yani otoban açacağız. Bu koridor boyunca yüksek kapasiteli karayoluyla çift hat demiryolu altyapısı oluşturacağız. Tarihi İpek Yolu otobanı ve demiryolu yaklaşık beş bin beş yüz kilometre uzunluğunda olacak diye konuştu. Burada dikkat edilmesi gereken ve tartışma başlatan nokta ise Türkiye-Çin bağlantısının Azerbaycan üzerinden değil İran üzerinden öngörülmesiydi. Yani Kemal Bey'in hayatının projesinde Azerbaycan'a yer yoktu. Tepkiler de bu noktadan yükseliyordu. Benim için sürpriz yoktu. Açalım. İngiltere Brexit'le Avrupa'dan yollarını ayırınca zaten kendi planını devreye alıyordu.
Türkiye'de on beş Temmuz'la birlikte Avrupa Birliği ile aradaki mesafeyi iyice artırıyordu. Azerbaycan uzun zamandır İngiltere ile iyi ilişkiler içinde olan bir anlayışa gidiyordu. Bunun tarihi eskiydi. Aynı şekilde Almanların da Germenlerin de Vatikan üzerinden İran'la gizli anlaşmaları vardı. Bu da çok eskiye dayanırdı. Kemal Bey Çin'e giderken Türk devletlerini birleştirmekten, bütünleştirmekten söz ederken aynı anda Almanya'yı Çin'e, Çin'i de Almanya'ya getiriyordu. Proje buydu aslında. Azerbaycan Almanya'ya yakın değildi. Kılıçdaroğlu da bunu bildiği için hayalini kurduğu projeyi İran üzerinden Türkmenistan, Özbekistan ve Kazakistan'a, oradan da Çin'e bağlıyordu. Sık sık yazdığım gibi burada da iki ekol karşımıza çıkıyordu. Kılıçdaroğlu Alman ekolünü yanına alarak milliyetçilik bağıyla Orta Asya'ya uzanmak istiyordu. Bu hamle aynı zamanda Avrupa için enerji güvenliği de getirecekti. Yani Paris, Brüksel, Berlin hattında basınç azalacak, çözüm yolları aranacak ve oyun başlayacaktı. Defalarca yazdığım gibi Amerika'da, Rusya'da buna kesinlikle karşı çıkacaktı. Hatırlayın, Nabucco projesi vardı. Türk gazı Avrupa'ya akacaktı. Ancak özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısıyla proje yattı. Rus gazına bağımlı bir Avrupa istendi. Öyle de oldu. Washington en büyük ekonomik rakibi olan Avrupa Birliği'nin en zayıf karnının enerji olduğunu biliyor, oyunu buna göre kuruyordu. Rusya da burada rol alıyordu. Paris-Berlin hattında Rus gazı da çok işe yarıyordu. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Çin'le Avrupa Birliği arasındaki ticaretin kendilerini solladığını görünce ikinci frekansa geçiyordu. Durdurulamayan Avrupa Birliği bu kez denizden vuruluyordu. Kuzey akım boru hatları patlatılıyor ve Avrupa'nın kabusu başlıyordu. Rekabet gücünü kaybettikleri gibi tamamen savunmasız bir düzleme itiliyorlardı. Macron'un da sık sık dile getirdiği Avrupa Birliği bunu Çin'le yakınlaşarak çözmeyi isteyecekti. Başka da yol yoktu zaten. Amerika prangayı el ve ayaklarına geçirmişti. Derin Avrupa, Washington'ın kıskacından kurtulamazsa küresel oyuncu olamayacağını biliyordu. Bunun en önemli yolu da Türkiye'den geçiyordu. Seçimin asıl önemli köşesi de tam burasıydı.
Kemal Bey kazanırsa aynı zamanda Avrupa kazanacaktı. Almanya kazanacaktı. İngiltere kaybedecekti. Tarihi rekabet, tarihi mücadele burada seçim üzerinden de sürüyordu. Başkan Erdoğan herkesle konuşup yol aldığı için etkisi çok fazlaydı. Tarafların nabzını tutmayı başaran tek liderdi. C H P lideri ise beyan ettiği gibi sadece Avrupa ile yürüyecekti. Mesela Wall Street Journal'a verdiği röportajda ilk kez sandık başına gidecek beş milyon üç yüz bin genç seçmen özgürlük ve demokrasi istiyor. Bu bizim için, Türkiye için, üyesi olmaya çalıştığımız Avrupa Birliği için ve ayrıca Batı medeniyeti için çok önemli şeklinde konuştu. Ayrıca söyleşide Türkiye Batı İttifakı'nın ve NATO'nun bir üyesidir. Putin de bunu çok iyi biliyor. Türkiye NATO tarafından alınan kararlara uymak zorundadır dedi. Yani Kemal Bey zorda olan, kıskaçta olan, gücü azalan Avrupa Birliği'ne oynadığını ilan ediyordu. Hem yerel hem küresel ölçekte işi çok zordu. Çünkü Türkiye'nin gittiği yönün tam tersini vaat ediyordu. Hiç ama hiç kolay değildi.